Vuzuhsuz bir akşamın ertesinde karardı gökyüzü sirenler eşliğinde. Saçıldı vebalı alevler belde belde, soldu renkler çığlıkların gölgesinde. Açıldı taze bedenlerde mahûf yaralar. Savruldu yurdunda vebalsiz naaşlar. Kudüs değil sanki dünyaya mezar, yer gök kapalı, haykırsak ne yazar? Zümrütten berrak Gazze kızıla boyandı. İsmini haykıracak tek bir nefes kalmadı. Göğe yükseldi gövdeleri kanlı ve cerihalı. Düşmedi arza tek damla çünkü şehit kanı. Nemrut'tan nicedir beşer zalimin sonu. Cehennem ki her zerresi katillere konu. Filistinli çocuklar itecek kanlı vagonu. Hütamede yığılacak üst üste beşi onu. Arşa bakıyor iman dolu yorgun gözler. Şüphe yok, merhamet buyuracak Rahman. Arşa kalkıyor kaygısız ve emin eller. Şüphe yok, dönecek elbet bu devran.